Hazır mıyız arkadaşlar? Hocam, mücadeleyi bir değerlendirebilir miyiz?
Şimdi maça gerçekten iyi başladık. Kötü başlamadık. Bir penaltıyı kaçırdık. Penaltıdan sonra bir tane, pardon, penaltıdan önce bir tane direkten dönen topumuz da vardı. Ve biz onları atabilseydik veyahut da penaltıyı iyi bir şekilde kullanabilseydik bu maç çok daha bir farklı olabilirdi. Sonra tabii ki ilk yarı beklemediğimiz bir gol yedik ama sonra yine ikinci yarı toparladık kendimizi. Ve üstün oynadık, bayağı üstün oynadık. Atakları da geliştirdik. Hem ilk yarı olsun hem ikinci yarı olsun maalesef son paslarda istediğimiz şeyleri yapamadık. Ama beklemediğimiz bir penaltı oldu. Bize göre bilmiyorum ben ve konuşulana göre yani penaltı değil gibi geldi bize. Ve ondan sonra da tabii ki bütün riskleri aldık. Maalesef gol atamadık, bulamadık ama iyi pozisyonlar bulduk. Yani neticede tabii ki bazı arkadaşlarımızdan memnun değiliz. Yani kesinlikle değiliz. Sanki lig bitmiş gibi oynadılar. Ve en çok benim üzüldüğüm Hakan'ın penaltı kaçırması ve penaltıyı kaçırdıktan sonra da çok aşırı şekilde üzülmesi o ve oyundan koptu biraz. Maalesef o belki devam edebilseydi, çok iyi bir şekilde devam edebilseydi o maçı yine çeviren o arkadaşımız olacaktı. Ama oluyor, her futbolcunun başına geliyor, her takımın da başına geliyor. Bu mağlubiyetten ders çıkarmak gerekiyor. 5 tane maçımız var. Bu 5 tane maçı inşallah buradaki yaptığımız hatalardan ders çıkarırsak, başta kaçırdığımız penaltı da dahil ders çıkarırsak inşallah 5 maçı da çok iyi bir şekilde bitireceğiz. Ama bizim kadromuza baktığınız zaman şu ana kadar gerçekten iyi bir istikrar çizdik. İnşallah bundan sonra da kalan 5 maçı da iyi bir şekilde bitirip ve bu seneki ligi tamamlamaya çalışıyoruz yani.
Var mı sorunuz?
Hocam Mert Hakan Emre Kıvanç olayı sürekli basında konuşuluyor, yazılıyor. Oraya gitti, buraya gitti. Bu hem futbolcuların bireysel performansına hem de takım performansına yansıdı mı olumsuz olarak ki bayağı eleştiriler var şu anda sosyal medyada da.
Şimdi aslında o konuda haklısınız. %100 haklısınız. Çünkü iki tane oyuncumuz sürekli şekilde konuşuldu. Ben de konuştum. Yöneticilerimiz de konuştu. Onları maçlarını bitirip öyle gitsin diye.
Ama yani ne olursa olsun tabii ki mutlaka etkileniyorlardır. Hangi gazeteyi yazsanız, hangi televizyon spor programlarına baksanız önce ikili, ikili nereye gitti, ne oldu, oldu, bitti, gitti diye. Tabii ki yani kendilerini tam veremeyebilirler veyahut da farklı düşünebilirler. Ama ben ikisini de çok seviyorum. Bu çünkü biz çok başarılı şeyler yaparken onların payları çok büyüktü. Onun için bir şey diyemiyoruz tabii ki. İnşallah kalan 5 maçta da iyi oynarlar. Ondan sonra da inşallah istediği yerlere giderler. Ama tabii ki lig devam ederken böyle şeyler ortaya çıktığı zaman maalesef sizin dediğiniz gibi eleştiriler de gelebilir, her şey gelebilir. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kalan 5 maçta da görev verdiğimiz takdirde onlar da ellerinden gelenlerini yapıp görevlerini tamamlayacaklar yani.
İddiamız devam ediyor diyebilir miyiz hocam? Peki yani iyi avantaj kaybettik.
Ya biz zaten şey değiliz yani bizim kadromuz belli, gücümüz belli. Biz diğer başka takımlar gibi büyük bir transferler yapan bir takım değiliz. Belki de Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın, Trabzon'un aldığı bir tane oyuncuyla bütün takımı yapıyoruz biz. Yani onun için biz tabii ki biraz önce de söyledim. Kalan 5 tane maçı da biz çok iyi şekilde bitirmek için uğraşacağız. Şimdi dediğim şu maçtan ders almak gerekiyor. Oyuncularıma da kızamıyorsun, şöyle kızamıyorsun. Bir kere o kadar dengesiz bir şekilde lig başlatıldı ki. Ya ne doğru dürüst hazırlık yapılabildi, ne oyuncu arkadaşlarımız psikolojik olarak rahatladı. Yani karma karışık bir şeyler yapıldı yani. Bu oyuncular artık bıktılar. Yani oyuncularda artık bir bıkkınlık var. Aylardır evlerinden çıkmıyorlar. Aylardır tesislerden çıkmıyorlar. Aylardır bir sürü şeyle uğraşıyorlar. Yani hepsinde psikolojik olarak zaten sıkıntı var. Yani şimdi bu oyuncuların tek beklediği şu ligin bir an önce bitip en az bir ay, 1,5 ay izin verip ondan sonra tekrar kendilerine gelmeleri lazım. Hele yabancı arkadaşlar aylardır evlerine gidemedi. Ailesini göremeyen arkadaşlarımız var. Yani o kadar sıkıntı yaşıyorlar ki oyuncular. Bizim oyuncuları demiyorum ben. Bütün oyuncuların. Ya onun için federasyonun veyahut da kim ilgileniyorsa biraz anlayışlı olmaları gerekiyor yani. Bu oyunculara yazık. Yani bu ligi biz daha erken bitirebilirdik. Yani bu ligi bir ayda da bitirebilirdik. Yani ne vardı zaten oynanıp bitirecek bir lig ama hala sürüyor. Hala şu anda sıcağın ortasında ve herkes böyle telaşlı, maskeli hala lig oynuyoruz yani. Bunu bir an önce bitirebilirdik yani. Ondan sonra da bir ay izin verirsin, 1,5 ay izin verirsin. Ondan sonra oyuncular kendine gelir, tekrar ligi başlatırsın. Ha bir de ligi şimdi erken başlatırlarsa en büyük olay o olur yani. Çok büyük yanlış yaparlar. Çünkü oyuncular şu anda bitik. Yani her açıdan bitikler yani.
Hocam bir de son rakibin kazandığı penaltı pozisyonundan sonra maç zaten koptu. 2-0 olduktan sonra. Maç bitiminde hakemle bir şey konuştunuz. Ne söylediniz?
Ya hocaya sadece penaltı olmadığını, yani faul verdim dedi. Tamam dedim, faul olabilir ama penaltı değil dedik. Yani dışarıda pozisyon öyle.
Pozisyonu izlediniz mi hocam?
Efendim?
İzleyebildiniz mi sonra?
Evet, o kendisi de ben dedi zaten şey yapmadım, ben faul verdim dedi. Var da içeride dedi. Ama kendisi gidip seyretmedi galiba. Tahminime göre. Öyle değil mi? Seyretmedi. Penaltı verdi. Yani yapacak bir şey yok. Sivas hep yapıyorlar yani. İşte Başakşehir maçı olsun, Trabzonspor maçı olsun. Bir sürü maç var öyle yani. Bir şey diyeceğimiz bir şey yok yani. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Öyle karar verdi. Ben en sevdiğim hakemlerden bir tanesidir ama ben bugün beğenmedim kendisini yani maç olarak, yönetim olarak. Çünkü bazı şeylere çok izin verdi. Çok çok izin verdi. O yüzden de tabii ki bu hakemi mazeret göstermiyoruz. Kesinlikle öyle bir şeyimiz daha yok. Biz sadece bazı şeyleri biz oyunu çok oyun çevirdik biz sonradan. Ama bugün maalesef onları değerlendiremedik yani. Hadi iyi akşamlar.
Teşekkürler.